Selam arkadaşlar, Problemler Madeni kitabımın çözümlerine devam ediyoruz. Sayfa on ve on birin çözümlerini yapacağız. İlk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. A B C sayıları on, on bir ve on iki ile doğru orantılıdır. A artı B eksi C seksen bir olduğuna göre C kaçtır? Bakın arkadaşlar, A bölü on, B bölü on bir ve C bölü on iki eşittir K. Doğru orantılı dediği için arkadaşlar direkt on K, on bir K, on iki K da diyebilirsiniz arkadaşlar. A buradan on K olur, B on bir K olur, C de on iki K olur. Yerine yazıyorum arkadaşlar. Buradan dokuz K eşittir seksen bir, K eşittir dokuz olur. Bizden C'yi soruyordu arkadaşlar. on iki çarpı dokuz yüz sekiz. İlk sorumuzun cevabı Edirne arkadaşlar. E şıkkı. İkinci soruda eczacı karışım yapacak arkadaşlar. Elinde A B C maddelerinden bu kadar var. En çok kaç gram karışım yapar? Şimdi tabii C seksen, B bölü C oranı yedi bölü iki. Hemen burayı kırkla genişletiyorum. iki yüz seksen bölü seksen oldu. Ama elimde B'den iki yüz yetmiş beş gram var. Demek ki burası olmadı. Hemen yüz beşe gidiyorum arkadaşlar. A bölü B eşittir yüz beş bölü yirmi bir ile on üç çarpıyorum arkadaşlar. altmış üç, yirmi bir, iki yüz yetmiş üç. iki yüz yetmiş üç. Elimde iki yüz yetmiş üçlük B var mı? Var. iki yüz yetmiş beş gram vardı. Hemen geliyorum. B bölü C oranı yedi bölü iki idi arkadaşlar. iki yüz yetmiş üçü de yediye bölüyorum. Burayı da otuz dokuzda genişletiyorum arkadaşlar. iki yüz yetmiş üç bölü yetmiş sekiz. Elimde C'den yetmiş sekiz var mı? Var. Bu durumda alabileceğim en büyük karışım arkadaşlar A yüz beştir. B arkadaşlar iki yüz yetmiş üçtür. C de arkadaşlar yetmiş sekiz olur. Bunların toplamı da burası altı. dört yüz elli altı cevap E olur arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geçelim arkadaşlar. Burada içler dışlar çarpımı yapalım. A çarpı B çarpı F eşittir D çarpı E çarpı C'dir. Bunlar kendi aralarında ters orantılıdır. Bunlar da kendi aralarında ters orantılıdır. Karşı durumda olanlar da doğru orantılıdır. Yani A ile D doğru orantılıdır. A ile E de doğru orantılıdır. Hemen ilk A şıkkımıza bakalım. B ile F doğru orantılıdır demiş. B ile F hayır arkadaşlar ters orantılıdır. A ile E ters orantılıdır. A ile E doğru orantılı olacak. C ile F ters orantılıdır. C ile F doğru orantılı olacak arkadaşlar. B ile D doğru orantılıdır. Bakın arkadaşlar B ile D doğru orantılıdır. Evet. Cevap D. E şıkkına da bakalım arkadaşlar. D ile E doğru orantılıdır. D ile E ters orantılı olacak. Yanlış arkadaşlar. Dördüncü sorumuza geçelim. Birbirine bağlı üç dişli çark var. iki, beş ve sekiz doğru orantılıdır. Tabi bunlar ters orantılı oluyor arkadaşlar. Çark sorusu. Toplam yüz otuz iki devir yapılmış. Bu durumda iki A eşittir beş B. O da eşittir sekiz C. Bunlara K bölü iki, K bölü beş, K bölü sekiz diyebilirsiniz ama yani buraya K diyebilirsiniz. Ben hemen hızlı olması için kırk K diyorum. kırkta birleşirler. Burası yirmi K. Burası sekiz K arkadaşlar. Burası da beş K. Toplamı otuz üç K. yüz otuz iki devirdi. K'nın dört olduğunu görürsünüz arkadaşlar buradan. Bakın en çok devir yapan en küçük çarktır. En küçük çark iki A olan yani yirmi K olan yirmi çarpı dörtten seksen devir yapmıştır arkadaşlar. Cevap Edirne.
Dördüncü sorumuzda yüz elli bin lira dört ve üç ile doğru orantılı. Bu durumda A bölü dört eşittir B bölü üçtür. iki ile de ters orantılı dediği için iki C dedim. Eşittir K diyebilirsiniz arkadaşlar. Buradan A dört K, B üç K, C de K bölü iki yapar. Bunların toplamı da arkadaşlar yüz elli bin liraya eşitleyeceğiz. on beş K bölü iki eşittir yüz elli. K buradan arkadaşlar yirmi çıkar. En çok alan dört çarpı yirmi seksen T L almıştır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir sayı örnek veriyorum X, Y, Z ya da A, B, C diyelim bunlara. A sayısı B ile doğru orantılıysa bu şekildedir. Ters orantılıysa C ile bu şekildedir arkadaşlar. Bu da eşittir K orantı sabitidir. Şimdi arkadaşlar biz bu şekilde bu sorunun çözümünü yapalım. Şöyle Y sayımız iki x eksi iki ile ters orantılı, x artı iki ile doğru orantılıdır arkadaşlar. Bu durumda arkadaşlar x iki iken y altıymış arkadaşlar. iki çarpı iki eksi iki bölü iki artı iki eşittir. X dört iken arkadaşlar y kaçtır diyor. iki çarpı dört eksi iki bölü dört artı iki. Bu durumda arkadaşlar altı çarpı iki bölü dört eşittir. Y çarpı altı bölü altı. Bunlar gider. Buradan y'nin üç olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Yeni nesil Ö S Y M madenine geçelim bu bölümün. Birinci sorumuz. Özdeş el teraziyle tartı işlemi yapılmış arkadaşlar. Yerden yükseklikleri ölçülmüş. Buna göre diyor on altı santim olduğunda kaç kilogramlık ağırlık takılmıştır. Şimdi arkadaşlar bakın burada iki kilogram var. Burada beş kilogram var. Arada üç kilogram fark var. Burada da yirmi üç nokta iki eksi yirmi iki nokta üç sıfır nokta dokuz yapar. Demek ki bir kilogramda sıfır nokta üç oynar arkadaşlar. Biz bir tanesinin yüksekliğini bulalım arkadaşlar. Normalde ağırlık asılı olmasaydı yirmi üç virgül iki artı iki kilogram olduğu için iki çarpı sıfır nokta üç, iki çarpı sıfır nokta üç. Burası da arkadaşlar yirmi üç nokta iki ile sıfır nokta altıyı toplarsanız yirmi üç nokta sekiz eder arkadaşlar. Bizden on altı santim olması için buradan arkadaşlar on altıyı çıkardım, yedi nokta sekiz. Demek ki yedi nokta sekize gelmesi lazım. Bu da sıfır nokta üç ile kaçı çarparsam yedi nokta altı yapacak arkadaşlar. Buranın da pardon yedi nokta sekiz yapacak arkadaşlar. Buranın da yirmi altı olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Cevap D şıkkı. İkinci sorum, mum sorumuz elli iki santimmiş başta. T sıfır anı, T bir anında kırk sekiz. iki saatte kırk dört olur tabii ki de dört yanmış. Bizden beş bölü sekiz olmasını istiyor. Şimdi arkadaşlar ilk saatte dört x yanar. Kalan bu yanan kısım yazalım. Kalan da arkadaşlar elli iki eksi dört x olur. Buradan Bakın mumun, mumun eriyen kısmının dört x'in kalan kısmı elli iki eksi dört x oranı beş bölü sekiz olsun istiyor. otuz iki x eşittir iki yüz altmış eksi yirmi x, elli iki x eşittir iki yüz altmış, x eşittir beş olur arkadaşlar. İkinci yeni nesil sorumuzun cevabı C arkadaşlar. Tabii şıklar düzgün olduğu için hızlıca kafadan da yapabilirsiniz. Gelelim üçüncü soruya arkadaşlar. Yukarıda numaralandırılmış torbaların her birinin içine torbaların numaralarının kareli ters orantılı olacak şekilde top konuluyor. Yani birinci birin karesi çarpı A, ikinciye ikinin karesi çarpı B, ters orantılı dediği için bu şekildedir. üçün karesi çarpı C ve altının karesi çarpı D. üç numaralı torbaya konulan top sayısı on altıymış. Bu da eşittir K dedik arkadaşlar. üç numaralı dokuz C eşittir K dedik. C eşittir K bölü dokuz. Bu da on altıymış. Bu durumda toplam top sayımız arkadaşlar K eşittir on altı çarpı dokuzdan yüz kırk dört olur. iki numaralı top arkadaşlar dört B eşittir yüz kırk dört. B eşittir otuz altı olur. Üçüncü sorumuzun cevabı da E şıkkı oluyor arkadaşlar. Bu bölümün son sorusuna gelelim arkadaşlar. Gerçekten sınavda gelirse dikkat edin. Güzel bir soru. Şekilde verilen düzen, düzenekte arkadaşlar en dıştaki çember sabit olup içteki çizgiler ise hareketlidir. Renkli bölgelerde görülen sayılar o bölgenin alanını göstermektedir. Pembe dairede bulunan sayı, buraya A diyelim arkadaşlar. Mavi halkanın içerisinde yazılan sayı ile ters. Mavi halkaya B diyelim. A çarpı B. Sarı halkaya yazılan sayıyla da doğru orantılıymış. A çarpı B bölü C şeklindeymiş arkadaşlar. Buna göre şekil birdeki düzenek şekil ikideki hale getirilerek pembe bölgenin alanı on olması sağlanırsa sarı bölgenin alanını gösteren sayı kaç olur? Şimdi arkadaşlar biz hemen yazalım. Burada dört çarpı B dediğimiz yer yirmi bölü C dediğimiz yer on altı. Asıl mesele burada. Burası on olmuş arkadaşlar. Burası bakın yine A, B, C yazalım. Burası on olmuş. Ben buraya X derim. Burası da Y derim. Bu durumda arkadaşlar hemen düzenleyelim burayı. X bölü Y eşittir sekiz bölü on altı, yani bir bölü iki. Yani burada X eşittir bir K, Y eşittir iki K. İşte arkadaşlar en önemli nokta burası. Burada toplam alanımız nedir? Kapladığı yer on altı artı dört artı yirmiden kırktır. Burası da kırk olması lazım arkadaşlar. Yani burada B artı C'nin toplamı ne olması lazım? otuz olması lazım. Bu durumda arkadaşlar üç K eşittir otuz, K eşittir on olur. Bizden sarı bölgenin alanı istiyordu. Yani burada C'nin olduğu yeri istiyordu. X bölü Y dediğimiz yer arkadaşlar buralar. Buraya şurası X olacak. Burası Y olacak arkadaşlar. Yani burası iki K, burası bir K olur arkadaşlar. Demek ki bu durumda burası on olur, burası yirmi olur. Cevap Denizli olur arkadaşlar. Güzel bir soru. Soruya dikkat edin arkadaşlar. Bir sonraki video çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Başarılar dilerim.